Ortaokul ve lisenin tamamını kapsayan ve ilk kez herkese aynı kaynak değil, bireyselleştirilmiş bir destek mekanizması sunan ve uzun yıllardan beri eğitim camiasının da özlemle beklediği bir sistem çok kısa sürede hayata geçirildi. Sürekli sistem güçlenecek. Yeni eklentilerle, her ay güncellemelerle çok daha ileri noktaya doğru sistemimizi evireceğiz. Sistemimiz tüm ortaokul öğrencilerine, tüm lise öğrencilerine, tüm açık ortaokul ve açık lise öğrencilerine açık ve öğretmenlerimize açık. Bu sistemi aynı zamanda mezun olup Y K S sınavına girmek isteyen tüm öğrencilerimize açacağız.